Yeniden part üç.
Fine voice, though it's not a competitive fixture, both teams will still want to win.
Evet arkadaşlar, isimlerimiz niye Y D K?
A lot of talk before the match about how these two will line up.
Arkadaşlar bir de kısaltma yaptık. Ee, Yusuf ve Kerem. Kerem'inki de öyle.
Let's see what the managers have gone with.
Kerem'in ismi de öyle.
They're playing a four four two formation.
Benim benim, benim ismim de öyle. Evet arkadaşlar, burada yanımda Kerem var.
Selamlar arkadaşlar, ben Kerem.
Her zamanki gibi.
So we're off. Which way will this game go?
Evet arkadaşlar, başladık maça. Bakalım kim kazanacak. Hmm.
Surely now, that's a fantastic goal.
Kerem Lan nasıl oldu?
The manager will already be pleased with his efforts for the goal.
Bilmiyorum. Sesini biraz kısayım da. Benim sesimi de var.
Let's hope for more of the same.
Yani.
Evet arkadaşlar, geç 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 geç.
Evet arkadaşlar. Şunu açalım mı?
Hop.
Aferin Kaan Bey.
Hey arkadaşlar, Kerem'in Benzema kırmızı kart yemiş.
Good defending.
Yani Benzema çok iyi oynuyordu ama ne yaptım biliyor musunuz?
Martinez.
Onu kaydırdım.
Yani.
Yani adama kaydım.
He's found an opening.
Yani.
O yüzden kırmızı kart yedi.
Keeper didn't even see the ball.
Oo, ben de fena kasıyor burada arkadaşlar.
Fantastic goal. And his teammates will join him to start the celebrations.
Ben o kadar kasıyor mu kanka?
Great goal there.
Bilmiyorum ki. Yo, bende kasmıyor.
Aa. Ben de bayağı bir oynamadım diye mi olmuş olabilir?
Yok kanka, alakası yok ya.
Ha, internet güzel çekiyor.
Kanka bizim
They have the ball again.
İnternet sorun.
internet.
That's nicely played.
Evet, özür dilerim arkadaşlar, bu kadar kötü grafik video çekiyorum.
Just the goalkeeper to beat now. Not the best effort there.
Aa. Olmadı, Martinez'den gol, gol atamadık.
Haydi.
The keeper plays it short there.
Evet, Martinez, Martinez o olmadı.
Can he finish it?
Ah.
Kanka ilk defa hiç kırmızı kart yemedim.
Perfectly executed.
Evet tabii o şu anlık. William Klose.
That's good link-up play.
Ay.
What a well-timed tackle. Shoots, and this is a world-class finish. Well, as you can see, he was a long way out there, but he connected sweetly to put the ball in the back of the net.
Aa. <laughs> Adam yerde yığılırken gol. Aa, güzel goldü kanka.
Teşekkürler.
Fena güzeldi ama.
Kanka bir şey diyeceğim. Seni geçmeye çalıştım orada. Ve başardım.
Oh, confident defending.
Tamam.
Kanka iyileşmişim biraz.
Bir saniye kanka, dur şu şu geri şeylere bak.
It's a throw-in.
Ha pardon, açmadım gelmedi. Evet, iyileşmiş.
Direkt bana attın, teşekkürler.
Evet. Dimitrovic.
Hadi.
Dimitrovic koş Dimitrovic. Kalecisin ama olsun.
Well, the goalkeeper's going for a bit of a run here.
Senden kaparsam kanka.
İşim bitti işte ama ben kaptırmadım.
Martinez.
Martinez.
Well cut out.
Martinez. Martinez. Ribay. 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 Sterling de almadı ha topu.
Oh, it's a clear chance.
Kanka hayır. Atma.
Well, the
Yes.
Aa.
fans thought he'd scored, but it's into the side netting. Goal kick. Wide of the mark from the player. Let's take another look at it.
Brezilya ilk
Great first half.
Ya.
yarı.
Let's hope for more of the same.
Ben hep topu elime aldığımda oluyor bunlar.
Evet arkadaşlar.
The players are ready. Let's get going for the second half.
Kanka ne yaptın kanka?
Bir şeye baktım da o yüzden söyledim.
No cards yet from the referee.
Şimdi. Kötü istediğim kişiyle atamıyorum maalesef.
Ya taş değiştir var mıydı?
Martinez.
Yok.
Evet, dışarı atıyor. Aha atmadı.
Atma. Kanka seni korudum. Hayır. Ne? Daha taç bile olmadı. Hadi kanka bana at.
İyiyim işte.
Aga be.
Ya.
Ah, oh, defending.
Şimdi Yusuf benim
Is this the moment?
ayaklarıma kapanıp diyecek ki kanka lütfen bana at. Demeyecek çünkü o benden kaptı.
Won the ball. And it's with the captain.
O ayakta durabilen bir insan.
Oh, well timed.
Ne anlattım ben?
Hmm.
Onu da bilmiyorum.
Looks like the goalkeeper fancies himself as an outfield
Kanka sen kaleciyle mi gidiyor?
<laughs>
player.
Ya ben neden bunun farkında değildim?
Martinez.
Ben de pembeli adam mı aldı bu dedim. Bu arada kanka kalecim pembe.
Confident pass.
Öyle Lila.
He showed a bit too much to the opposition there.
Aha ne oluyor?
Martinez.
Koş hadi koş hadi koş hadi. Ne oldu mesela? Hiçbir şey yok.
Evet hiçbir şey yok. Çünkü ben düşündüm.
Well intercepted.
Yo ben düşürdüm. Sen kendi sarılar sanıyorsun değil mi?
Evet. Çünkü sarılı.
E yani.
And that's a
Ben
Aha değilmişim.
throw-in.
siyahlar
Hmm.
Players then warming up on the touchline, but is it time for a change?
Ama yükselttim gol attım.
bir gol attı.
Hayır. Benden değil hocam.
Oh, well intercepted.
Lan. Hiçbir şey yok hocam.
Ay ben de çok kasıyor ya.
Bende de kanka.
Sen de bak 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 internet problemli.
And that will be the goalkeeper's ball then.
Evet. Kanka burada ben yenilirsem. Ee, hayır.
Bitti bu arada maç.
Lütfen.
That's
Şans verin.
Bitti. Kaç dakika olmuş arkadaşlar?
Arkadaşlar, eğer benim kazanmamı istiyorsanız videoya like atıp abone olursunuz.
altı dakika. Ne kadar <laughs> Evet, Kerem'in kazanmasını istiyorsanız arkadaşlar e, kanala abone olup like atın. Arkadaşlar bu arada dayak yeme vaktim geldi. Dayak yeme vaktim geldi arkadaşlar. E, ama çekemedik. Bir gün çekeceğiz dedim. Terlikle dayak yiyeceğim. Çünkü yüz abone olamadık. Arkadaşlar burada Kerem'in şarjı bitti. O yüzden görüşürüz. Bay bay. Başka bir gün yapacağız. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Bay bay.